Zehra çoktan seçmeli 45 sorudan oluşan bir sınava girmiştir. Bu sınava giren öğrencilerin aldıkları puan doğru cevapladıkları soru sayısından yanlış cevapladıkları soru sayısının 3'te 1'i çıkartılarak bulunan sonuç 9 ile çarpılarak hesaplanmaktadır. Zehra'nın bu sınavda doğru cevapladığı, yanlış cevapladığı ve boş bıraktığı soru sayılarının her biri 3'ün bir doğal sayı kuvvetine eşittir. Buna göre Zehra'nın bu sınavdan aldığı puan en çok aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bizim sınavımızda 45 tane sorumuz var. 45 tane soru doğru, yanlış ve boşların toplamından oluşur. Bu sınavda en çok puanı hesaplamak istiyorsak bir kere bizim doğru sayısına olabildiği kadar yüksek bir puan vermemiz lazım. Şimdi doğru, yanlış ve boş, bakın doğru da olsa, yanlış da olsa, boş da olsa hepsi 3'ün bir kuvveti olacak arkadaşlar. O zaman biz 45'i geçmeyecek şekilde doğru sayısına en fazla 3 üzeri 3'ü verebiliriz. Yani 3'ün 3. kuvvetini verebiliriz. Onun da değeri kaçtır? 27'dir. 4. kuvvet zaten 81 olduğu için 45'i geçiyor. Şimdi doğru sayısını en fazla 27 aldık. Gelelim yanlışa. Yanlışı da küçük tutmaya çalışalım. Bu da yine 3'ün kuvveti olacak. O zaman buna 3'ün 0. kuvvetini veriyorum. Neden 0 veriyorum? Çünkü doğal sayı kuvveti demiş. Doğal sayılar sıfırdan başladığı için en az 3'ün kuvveti olarak 3 üzeri 0'ı verebiliriz. O da ne eder? 1 eder. Yani 27 doğrumuz oldu. Bir tane yanlışımız oldu. Şimdi boşu da otomatikmen biz hesaplayacağız. 45'ten çıkararak 27 bir daha 28 yapar. 45'ten geriye de 17 soru kalıyor. Ancak bu 17 3'ün kuvveti olması lazım. Çünkü boş da aslında 3'ün bir kuvveti. 17 3'ün kuvveti olmadığı için bu şekilde bir sınav sonucu olmaz. Şimdi başka bir şey deneyeceğiz. Doğru sayımız yine 27'de kalsın. Yanlışımızı biraz arttıralım. 3 üzeri 0 yerine 3 üzeri 1'i alalım. 3 üzeri 1 nedir? 3'tür. Şimdi boşu hesaplayalım. 27 doğru, 3 yanlış, 30 yaptı. 45'ten geriye ne kalır? 15 boş. 15 3'ün kuvveti mi? Hayır. Onu da geçtik. Tekrar doğru sayımız 27'de kalsın. Bu defa yanlış sayımızı bakın 1 denedik, 3 denedik. Şimdi 3 üzeri 0, 3 üzeri 1, 3 üzeri 2'yi yani 9'u deniyorum. 27, 9 daha 36 etti. 45'ten geriye ne kaldı? 9. Çok güzel. Bu 9 da zaten 3'ün kuvveti. Bu değerler oldu. Şimdi artık bizim boş sayısıyla herhangi bir işimiz yok. Puanımızı sadece doğru ve yanlışa göre hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Puan eşittir diyorum.
Nasıl hesaplanıyormuş? Doğru cevapladıkları soru sayısından, yani 27'den çıkarıyormuşuz. Neyi? Yanlış cevapladıkları soru sayısının 3'te 1'ini. Yanlış sayısı 9. Yani 9'un 3'te 1'ini. Daha sonra bu çıkarma işlemini yaptıktan sonra bulduğumuz sonucu da 9'la çarpacakmışız. Hesaplayalım. Bir kere burada 9 bölü 3, yani yanlışların 3'e bölümü 3 çıkar. Bunu da 27'den 3'ü çıkardığımızda bu parantezin sonucu 24 olur. Son olarak bunu da 9'la çarptığımızda 24 çarpı 9 216 değerini buluruz. Peki 216 şıklarda ne olarak verilmiş? İncelediğimizde 216 arkadaşlar 6'nın küpüdür. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oluyor. Şimdi burada 24 çarpı 9 işleminin biz sonucunu bulduk. Sonucuna göre karar verdik. Peki üslü ifadelerle işlem yaparak sonucu yine üslü ifade olarak nasıl bulabiliriz? Şu şekilde yapacağız. 24 8 ile 3'ün çarpımıdır. Burada da tekrar bir de çarpı 9'u yazdık. Burada parçalıyoruz. Amacımız aynı kuvvetleri, aynı sayıları üslü ifade şeklinde birleştirmek. Şimdi burada 8 2'nin kuvvetidir. Dolayısıyla buradaki 8'i 2'nin 3. kuvveti şeklinde yazarım. Buradaki 3 ve 9 da arkadaşlar 3'ün kuvvetleri olduğu için çarpıp birleştirebilir. Ne olur? 3 kere 9 27 yapar. 27 de nedir? 3'ün 3. kuvvetidir. Şimdi ne oldu burası? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3. Üsler eşit. Üsler eşitse üssümüz aynı kalır. Sadece tabanlar çarpılır. Yani 2 üzeri 3 ile 3 üzeri 3'ün çarpımı 6 üzeri 3 yapar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bulabiliyoruz.